Merhaba, bu videoda TradeLocker platformunu, bu platform üzerinden fon sağlayan firmaları ve dikkat etmemiz gereken kritik detayları birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim, TradeLocker'da işlem yapmak gerçekten keyifli bir deneyim. Yıllardır MetaTrader beş kullanıyordum ama bu platforma çok kısa bir sürede alıştım. Özellikle TradingView üzerinden doğrudan işlem açabilmek, grafik üstünden yönetim yapmak gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Ancak bu güzel ve modern arayüzün ardında dikkat etmemiz gereken başka şeyler de var. TradeLocker teknik olarak bir blockchain ağı gibi tamamen merkeziyetsiz değil ama öyle bir yapıda ki sanki sahipsizmiş gibi davranıyor. Bu da bazı firmalara kötü niyetli alanlar yaratabiliyor. Şimdi gelin bu yapının arkasındaki riskleri birlikte ele alalım. TradeLocker sitesinde ilk dikkatimi çeken şey hakkımızda gibi bir bölümün olmayışı. Yani merkeziyetsiz değil, merkezi belli olmayan bir yapı. Burası bir kullanıcının haklarını savunmuyor, hiçbir regülasyon ve kullanıcı koruması sağlamıyor. Sitede toplam otuz altı adet fon sağlayıcı firma var ve bunların da yüzlerce fon teklifi var. Burada ilk göze çarpan, hem burada iki tane firma, mesela Funder Pro elli K ve O F P, O F P Funding elli K. İki tane aynı challenge miktar olarak ikisi de elli bin dolarlık challenge'lar, fakat fiyatları birinin üç yüz kırk dokuz dolar, birinin yüz elli dokuz dolar ve şartları Funder Pro iki ayaklı bir ön sınav yaparım diyor. Birinci ayakta yüzde on karlılık, ikinci ayakta da yüzde sekiz karlılık sağlarsan fonu kazanabilirsin. Para çekimlerinde yüzde seksenini sana veririm, yüzde yirmisini ben alırım. Günlük yüzde beş maksimum kayıp hakkın var diyor. O F P'de ise durum yarı fiyatına veririm diyor. Hiç sınava girmezsin, hemen veririm diyor. Direkt para kazanmaya başlarsın. Para çekimlerinde hiç kendime pay ayırmam, yüzde yüz sana veririm diyor. Yani arasında çok ciddi bir fark olmasına rağmen O F P çok daha kolay, aşamasız ve yüzde yüz geri çekimli para hizmeti sunmasına rağmen fiyat yüzde elli dokuz nokta yirmi beş. Şimdi bu O F P firmasının cazip teklifinden sonra ChatGPT'de TradeLocker içerisindeki O F P firmasının dünya üzerindeki müşteri geri dönüşleri ve yorumlarını inceleyerek firma hakkında bir risk raporu oluşturur musun lütfen diyelim. Bakalım neler olacak. Evet, bulduklarını şöyle bir incelersek üç bin beş yüz civarı yorum bulduğunu söylüyor. Kritik uyarılar ve riskler, birçok kullanıcı negatif ödeme deneyimleri yaşamış diyor. yüzde yüz scam şeklinde ciddi suçlamalar yer alıyor diyor. Teknik sorunlar, işte değişik mazeretlerle geri ödemelerin yapılmadığından bahsediliyor. Ve risk değerlendirmesinde de ödeme güvenliğinde ödeme engeli çok ciddi risk teşkil ediyor diyor. Şeffaflık konusunda öngörülmezlik var diyor. Ve iki bin yirmi ikiden beri faaliyette kullanıcı deneyimi, müşteri hizmetleri ve destek pozitif değerlendirilse de bu ödeme sistemine güveni tam anlamıyla sağlamıyor diyor. Sonuç, çok sayıda reddedilen ve geçirilen ödeme öyküsü firmaya dair ciddi güven endişesi yaratıyor. Kurallar kendi içinde değişkenlik gösteriyor.
Vesaire gibi bir rapor çıkmış durumda. Yani sözün özü şu. Burada çok cazip teklifler ve farklı firmalar olabilir ama siz belki bu yüz elli dokuz doları zor biriktirmiş olabilirsiniz. Ee, bu fonu kazandıktan sonra büyük hayallerle ciddi paralar da kazanabilirsiniz. Ben yorumlardan bir tanesinde O F P'den elli beş bin dolarlık kazancını çekemeyen bir müşterinin serzenişini de okudum. Hayatımı kurtarabilecek bir rakamdı ama firma değişik gerekçelerle paramı ödemedi diyor. Yani burada sadece O F B'yi hedef almış değilim ama buradaki en cazip teklifleri o sunduğu için örnek göstermek istedim. Evinizi özetle kuma inşa etmeyin. Yani bir firmadan prop challenge kazanmak, eğer firma güvenilir değilse çok da önemli değil yani. Para çekemedikten sonra isterse bir milyonluk challenge versin size karşılıksız. Ne anlamı var? TradeLocker içerisinde yine yapay zekaya sorarak buradaki otuz altı firma arasında en güvenilir firma hangisi siz de araştırabilirsiniz. Ona göre o firmanın teklifleri arasından iyi bir teklif seçerek kendi challenge'ınızı buradan satın almanız mümkün. Ufak bir hatırlatma daha. Buradan challenge alacak olursanız eğer fon firmasının şurada more info kısmında prop firm kuralları kısmında bakın ödeme kısmı var. Yani siz buradan para çekeceğiniz zaman payout methods, payment methods, ödeme metotları. Bakın burada kripto paralar, kripto para her ikisinde de var. Bazısında size geri ödemede sadece Rice Pay oluyor. Kripto para seçeneği hiç olmuyor. Banka transferi de olmuyor ve paranızı çekmekte sorun yaşarsınız. Konuya özellikle dikkat etmeniz lazım. Bu videonun sonuna geldik ve buradaki durum özellikle kötü niyetli fon sağlayıcı firmalar için burası çok cazip bir ortam yaratıyor. Çünkü ne yaparsa yapsınlar hiçbir denetimle karşılaşmıyorlar. Yani platformun teknik kalitesi yüksek olabilir ama iş ahlakı güvenliği geldiğinde durum o kadar da parlak görünmüyor. O yüzden kullanıcı olarak ve zor kazandığımız parayı elimize tutmak, tutabilmek adına burada dikkat etmemiz gereken noktaları hatırlatmaya çalıştım. Bilgi içerikli videolarım devam edecek. Lütfen abone olun ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.